Yani bu gizli örgütlerin, yani Illuminati'nin, yani Tapınak Şövalyelerinin, Gül ve Haç Teşkilatı'nın, Ku Klux Klan bir metafizik bağı var mı? Bu örgütler amaçlarına ulaşabilmek için metafizik güçlerden yardım alıyor mu? Bir takım böyle çok fazla ön plana çıkmayan gizli cemiyetler de var mı?
Belki izleyicimiz bilerek ya da bilmeyerek de bu takım örgütlerin ağına düşebilir. Şunu asla yapmayın.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Kıymetli İsmail Ernur Yılmaz hocamınla beraber ikinci videoyu, değil mi?
İnşallah.
Yani ikinci bölümü çekiyoruz. Bazı arkadaşlar diyebilir hocam birinci bölüm çok kısa oldu. Yani birinci bölüm hem duyuru yapmak maksatlı hem de özellikle duyuru yaparken de Peygamber Efendimizin kayıp mührüyle alakalı birkaç kelam edelim dedik. Biz bu kayıp mühürlerle alakalı daha sonra Oğuz Kağan'ın mührü de dahil olmak üzere tarihteki bu önemli mühürlerle alakalı hocamla detaylı video çekeceğiz.
İnşallah.
O ayrı. Şimdi ikinci videoda da zaman zaman sorularınızda gelen bir takım önemli konuyu bilgilendireceğiz. Nedir o önemli konuyu anlatacağız, öyle diyelim. O da dünya üzerindeki gizemli örgütlerin metafizik bağlantıları. Yani Illuminati'nin, yani Tapınak Şövalyelerinin veya Gül ve Haç Teşkilatı'nın, aklınıza ne geliyorsa Ku Klux Klan, değil mi hocam?
Evet.
Öyleydi. Yani bu gizli örgütlerin bir metafizik bağı var mı? Bir metafizik bağlantısı var mı? Bu videoda bunu konuşacağız.
İnşallah.
Aynı zamanda bu videoda da duyurumuzu tekrardan hatırlatalım. Cumartesi günü, 15 Temmuz Cumartesi günü hocamla beraber çok önemli, belki de Türkiye'de ilk olacak bir metafizik istihbarat turu yapacağız. Değil mi hocam?
İnşallah.
Onunla ilgili bir şey söylemek istiyorsun hocam? Alalım.
Yani ilk videoda bahsettik zaten. Şey yapacağız. Gittiğimiz yerlerde oralarla ilgili metafizik istihbarat sağlayacağız. Hani oradan bilinmeyenleri, kitaplarda bulamayacakları, internette bulamayacakları bilgi sağlamaya çalışacağız.
En önemlisi de bu herhalde hocam.
İnşallah.
İnsanlar da bunu merak ediyor zaten.
<laughs> İnşallah.
Şimdi sevgili dostlar aynı zamanda da hep beraber tanışacağız. O gelenlerle beraber inşallah hasbihal edeceğiz.
İnşallah.
Direkt konuma geçeyim hocam.
Peki.
Hocam hep söylenir. İnsanlığı efendim bu gizli örgüt ve cemiyetler yönetiyor. Aslında arka kapıda onlar var diye hep söylenir. Metafizik istihbarat bunu doğruluyor mu?
Yani evet diyorlar, eski çağlardan bu yana insan topluluklarına bakın dünya yönetemezler. Yani bir akan suya müdahale edemezler.
Evet.
Yani bir damla yağmur yağdıramazlar. Ne yaparlar?
İnsan topluluklarının hareketlerini, bunların yaşam tarzına müdahale edebiliyorlar. Niye? Çünkü şöyledir, bu modern yönetim teorisi de var. Organize olmuş küçük topluluklar, organize olmamış büyük topluluklar yönetir Koray Bey.
Hı. Hı.
Yani bu anlayıştan yola çıkarak bir nevi küçük gizli karteller. Yani bu şekilde çobanlık misali yönlendirme, işte bunda basını kullanarak, medyayı kullanarak da daha önce yaşanmış ve hala da yaşanmakta.
Evet.
Evet, böyle bir durum var.
Devam ediyor yani. Yani bunların özellikle kendi gizli ritüelleri var vesaire, değil mi? Bu ritüellerin hepsini yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Bir de dikkat ederseniz dediğiniz çok doğru. Bunların bazıları her ne kadar küçük olsa da bazıları da mesela çok büyük topluluklara ulaşmış.
Evet.
Ama bizim gördüğümüz o çekirdek hep kalıyor herhalde. Hep o ufak çekirdek yapı kalıyor.
Zaten gizli olduğu için hani derin de bilemiyorsun.
Evet. Evet.
Ona girenler bile belki bilemiyorlar. Yani herkes bir yere kadar.
Ama işte biz metafizik istihbaratla biraz deşeliyoruz.
<laughs> Evet.
Peki hocam, bu örgütler amaçlarına ulaşabilmek için metafizik güçlerden yardım alıyor mu?
Evet, metafizik istihbarat bunu doğruluyor ve özellikle bunu ilk başta kendi üyelerine karşı kullanmış Koray Bey.
Evet.
Yani birini içine kabul ettikleri zaman bir Ademoğlu veya Havva kızını önce onun sadakatle kendine bağlamak üzere bir takım efsunu ritüeller yapıyorlarmış.
Hmm.
Yani manevi bağlarla kendilerine bağlıyorlarmış. Olur ha veyahut da mesela zaten bu tür yapılara insanlar niçin girer? Maddi istikbal için girer çoğunlukla.
Evet.
Yani işte bakarak bu maddi istikbali biz de bulduktan sonra bizi terk edebilir, kendi yolunu çizmek isteyebilir.
Bir de bir güce tapınma var ya hocam insanlarda.
Tabii güç zehirlenmesi var, bu tür şeyler de var.
Heh, evet.
Yani bunları önlemek adına üzerlerine manevi bazı halkalar geçiriyorlarmış. Bu metafizik doğruyor. Ve özellikle uyarıyorlar. Bakın belki izleyicimiz bilerek ya da bilmeyerek de bu takım örgütlerin ağına düşebilir. Şunu asla yapmayın. Biri sizden saçınızın bir parça telini istiyorsa vermeyin.
Hmm.
Tamam mı? Vermeyin.
Neden hocam?
Çünkü özellikle bağlamada yani bir de kendi gönlüyle verilmiş bir saç teli pek çok şeye sebep olabiliyor.
He.
Yani yapılacak olan metafizik operasyonun kuvvetini arttırıyor.
Yani kendi gönlüyle vermesi daha çok sıkıntı yapıyor.
Tesirini arttırıyor. Tabii tabii. Yani gizlice almak var veya işte berberden düşen almak var ama gönülden alıp al bunu demek farklı.
Evet. Anladım.
Yani o zaman bir kapıyı da onlara açmış oluyorsunuz.
Bir portal açıyorsun o zaman, değil mi hocam?
Evet. Yani içeriden kapıyı açmış oluyorsunuz.
Evet, o da önemli. Hocam peki ismini bugün bulabildiğimiz gizli cemiyetlerin dışında etkisi devam eden bir takım böyle çok fazla ön plana çıkmayan gizli cemiyetler de var mı?
Metafizik istihbarat şunu söylüyor. Sizin bildikleriniz diyor zaten bilinmesini istedikleri diyor.
Ha, şu Illuminati'si vesairesi, evet.
Yani onları zaten ona kendileri yayıyorlar diyor. Hani bizi bilsinler ki bir saygı duysunlar.
Hmm. Tabii.
Veya
Dizilerde, filmlerde, çizgi filmlerde değil mi? Her yerde.
değil mi? Biraz şey de var bunda.
Subliminal mesajlar.
Hedef şaşırtma da var.
He.
Çünkü bak adı üstünde gizli.
Evet.
Yani açığa çıkmak istemiyorlar. Çünkü açığa çıkarlarsa güçlerini kullanamazlar. Bilinirlerse yok edilebilirler. O yüzden hep perde arkasında gizemli kalmayı tercih ediyorlar. Ve şunu söylüyorlar. Metafizik istihbarat bize şunu söylüyor. Bunların aslı diyor ki hepsi, yani sizin bildiklerinizin hepsi tek bir noktaya bağlı diyorlar. Asırlardır da bu aynı diyorlar.
Hmm.
Ve bu kişiler diyorlar bilinmemek adına, ulaşılmamak adına kendi örgütlerini isimsiz koymuşlar. İsim koymamışlar. İsimlendirilmemişler. O yüzden de hiç bilinememişler.
Yani insanlar Tapınak Şövalyelerini bilmişler, Gül Haç'ı bilmişler, Masonluğu bilmişler, İllüminati bilmişler.
Evet.
Ama bunların hepsinin arkasındaki gücü bilememişler.
Farklı bir güç var.
Yani farklı bir güç var yani aslında onları yöneten güç diyelim. Onları yönetiyorlar, onlara diğer insan topluluklarını yönetiyorlar. Bu şekilde bir çarkı döndürmüşler yüzyıllarca. Ha bunu niye yapmışlar? Kendilerine göre makul gerekçeleri var. İşte insanlığın kendini yok etmemesi, işte daha adil bir düzen için. Ha bak metafizik istihbarat diyor ki yani şu anda bu örgütler diyorlar Allah'ın nizamına karşı hareket ediyorlar.
Hmm.
Çünkü yani şeytanın taraftarlarının yanında, Deccal'in yanındalar diyorlar.
Şeytani düzeni oluşturmak için uğraşıyorlar.
Evet ve dikkat edin, onların, emperyalistlerin bir sözü var. Özgürleştirmek. Hep bu kavramı söylerler. Özgürleştirdik işte, şurada özgürleştirmesi, dünyanın kalan özgürleştirmesi gibi. İşte bu özgürleştirme kelamından murat hani Allah'ın nizamından güya kurtarmak.
Hmm.
Yani şeriattan uzaklaştırmak.
Bizi köle gibi görüyorlar yani.
Onlar bizi köle gibi görüyorlar fakat aslında tam tersine onlar insanları gönüllü köleler yapıyorlar. Ama bunu fark ettirmeden yapıyorlar.
Ama kendileri şeytanın kölesi. Kendileri direkt köle.
Ha, zaten bakınız metafizikle ilgili biraz bilgisi arkadaşlar bilir.
<laughs> Yani. Hmm.
Tarihte de bu olmuş. Hani metafizikle uğraşan bazı insanlar daha büyük güçler elde etmek adına metafizik varlıkların liderleriyle şeye geçmişler.
Evet.
Temasa, iletişime geçmişler. Ama bu neye sebep olmuş? Dediğimiz gibi metafizik varlıklar bizleri çok sevmiyorlar. Bundan önceki videomuzda söylemiştik.
Evet.
Ama tam tersine bunlar onların padişahlarının hükmüne geçmişler. Yani Ademoğlu onların kölesi olmuş. Yani onlarla yakınlaşan Ademoğulları. Ve bu yüzden de akıbetlerinde pek hayır olmamış.
Peki hocam siz şimdi şeytani düzene, şeytani düzenin ritüellerine vesaire yapıyorlar. İşte Deccal'a hizmet ediyorlar dediniz ya.
Evet.
E şimdi Deccal biliyorsunuz karşı tarafta kötülük anlamında varken, yani şeytanilerin yerindeyken bir de ruhanilerin yanında da Hazreti Mehdi olacak.
İnşallah.
Peki o zaman şöyle bir soru sormak istiyorum. Hazreti Mehdi Aleyhisselam bu gizli cemiyetlerle sulh yoluyla mı uzlaşacak yoksa harp yoluyla mı uzlaşacak?
Şimdi hani biz bunu geleceği göremeyiz ama biz şunu biliyoruz.
<clears throat>
Mehdi Aleyhisselam onlarla harp edecek. Daha sonra onlara karşı galip gelecek ve onların bir kısmıyla anlaşma yapacak. Bu yani bu metafizik bir istihbarat değil. Çünkü onlar olmamış olayları bilemezler. Ama yani elinde sonunda teslim olacaklar ona. Tabii ki savaşı mağlup olanlar olacak.
Evet.
Teslim olup onun hükmüne girip belki iman edecek olanlar olacak işlerinde.
Ama geneli harp yoluyla değil mi hocam?
Evet. O zaten tabii Melhame-i Kübralar olacak.
Çünkü Deccal da zaten onu istiyor. Hmm.
Biliyorsunuz çok büyük kıyımlar olacak. Tabii her iki taraftan da büyük kayıplar verilecek.
Peki hocam, herkesin merak ettiği konu. Az önce biz burada video çekerken kıymetli bir abi vardı burada dinliyordu, Konyalı bir abi.
Evet. <laughs> Konyalı bir abi.
O da dayanamadı, sordu. Ya hocam dedi, Mehdi Aleyhisselam geldi mi gelecek mi? Ne zaman gelecek veya zuhur etti mi dedi. Mesela herkesin merak ettiği şey bu. Geldi mi hocam ya? Ben de bunu sorayım.
Yani biz bunu metafizik istihbarattan da söylenen onlar geldiğini söylüyorlar. Ama şunu da söylüyorlar. Şu an Allahu Teala Hazretleri onu gizliyor.
Evet.
Çünkü onu şu anda şeytan taraftarlarından önce bulsalar maalesef kendi din kardeşleri ortadan kaldırır diyorlar.
Aynen öyle değil mi hocam?
Çünkü maalesef az önce ilk bölümde bahsettik ya, İttihad-ı İslam olmadığı için, tarafgirlik, farklı gruplaşma olduğu için ve bu gruplar kendi liderlerine bir takım atfetmek adına kimini Mehdi görüyorlar, kimini Hazreti İsa görüyorlar.
Evet.
Ama Allah'ın Mehdi'si inşallah bir tane olacak.
Yani bir de şöyle bir şey de var ya hocam. Mehdi Aleyhisselam geldikten sonra bazı tarikat liderlerinin de şeyi sarsılacak. Nedir o? Saltanatı sarsılacağı için bu tarikat liderleri kim biliyorsunuz işte bazı gizli cemiyetler tarafından yönetilen vesaire.
Hı hı.
Onlar da onu bildiği için Hazreti Mehdi'nin hep inkar edecekler. İşte gelse dahi o değil diyecekler.
Tabii.
Herkes kendi Mehdi'sini çıkarma gayretinde. Bu da enteresan bir durum hocam.
Maalesef. Ama ben size
Yani önüne gelen seçilmiş kişi. Ben anlamıyorum yani bu nasıl oluyor?
ya bazen bize de ulaşıyorlar biliyorsunuz. <laughs> Yani arkadaşlar Allah kimin ne olduğunu Allah bilir. Yani derler ki ben yerlere göklere sığmam ama mümin kulumun kalbine sığarım buyuruyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Tabii ki siz de olabilirsiniz, bir şey diyemem. Ben bunu de bilemem.
Kurtarın o zaman buyurun.
Ha, o zaman hepimizi kurtarın ne olur.
<laughs> Yani bize de mesaj geliyor diyor hocam, gösterdim.
<laughs> Hani
İşte ben diyor Hazreti Mehdi'nin mana alemindeki ismi Zulkarneyn Hazretleri'yim diyor. Zulkarneyn'im diyor. Ya kardeşim yani sen nasıl bir yani kafadasın, çok enteresan. Ya biz iyi dayanıyoruz ha hocam. Gerçekten iyi dayanıyoruz. Yani sorsan herkes seçilmiş kişi. Herkes böyle bir beklenen kişi. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Olsa dahi çok fazla zuhur etmez şu an.
zaten. Ve şunu da arkadaşlar bilelim.
Daha Mehdi gelmedi ya.
Bu
Yani geldi, çok özür geldi de saklanıyor.
insanların hayatları hiç kolay bir hayat da olmayacak.
Evet.
Yani bir padişahlık, bir krallık yaşamayacak. Bunlar gecesi gündüzü ızdırap altında geçecek insanlar bunlar. Yani böyle bir rahat içinde değiller bunlar.
Sürekli mücadele içinde olacak değil mi?
Yani özenecek bir hayatları yok.
Evet.
Ha tabii ki o kişi olmak ayrı bir şey. Gönüllülük esasına göre bakmıyor. Seçim esasına göre bakıyor.
Aynen öyle.
Cenab-ı Allah da bakın bir kulu hangi iş için yaratmış ise o işi ona kolay edermiş. O yüzden hepimiz haddimizi bilelim. Yani hocam tarihçi, ben metafizikçi. Elimizden ne geliyorsa İslam davası adına herkes halının bir ucuna tutup kaldırıp götürmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yaptığımız sadece bu kadar.
Biz de bir mücadelenin içindeyiz hocam.
Aynen.
Biz de kendimize bir mücadele ediyoruz. Ama mücadeleyi doğru düzgün yapmaya çalışıyoruz. En azından ayaklarımız yere sağlam basarak ilerlemeye çalışıyoruz. Bunu da bence görmek lazım. Belki de bugüne kadar diyorlar ki ya hocam sırları açıklama işte niye açıklıyorsun? Demek ki açıklanması lazım ki hocamla da biz tevafuk ettik ve tevafuk neticesinde Allah öyle diyorum, evrende tesadüf diye bir şey yoktur.
Evet.
O tevafuk kapsamında biz bir araya geldik. Bazı sırlar yavaş yavaş açığa çıkılmaya başlandı ki devam da edecek herhalde değil mi hocam?
İnşallah.
Hocam bir de önümüzde de Hicri yılbaşı 18 Temmuz, 19 Temmuz Hicri yılbaşı var. Hicri yılbaşından sonra da çok farklı bir dönemin içine girileceği söyleniyor. Herhalde buna da dikkat etmek lazım.
Aynen inşallah. Bu konuyla ilgili bir çalışma yapalım inşallah Koray Bey.
Yapalım.
Allah ömür verirse.
En kısa zamanda Gezi'den sonraki videomuzda bunu yapalım.
Peki inşallah. Bu olsun inşallah.
15 Temmuz Cumartesi günü Gezi'ye bekliyoruz sizi sevgili dostlar. Son kayıt bildiğim kadarıyla Cuma günü.
Evet.
Cuma günü inşallah Gezi'den sonra da yarım saatlik ikramlı çok güzel bir sohbetimiz olacak hocamız eşliğinde. Orayı da ayarladık. Sürpriz bir mekan değil mi hocam?
İnşallah.
Onu da söyleyelim. İnşallah cumartesi günü görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar. Hoşça kalın.